Karınca ile Kumru Masalı. Yıllar yıllar önce uzak ormanlardan birinde bir karınca yaşarmış. Bir gün çok susayan bu karınca bir suyun başına giderek kana kana sudan içmek istemiş. Suya doğru bir ot sarkıyormuş. Karınca da bu ota tırmanıp suya uzanmak istemiş ama bunu yapamamış. Birdenbire dengesini kaybedip suya düşmüş. Kurtulmak için çırpınırken kenardaki bir ağacın dalında dinlenen kumru karıncayı görmüş ve hemen suya küçük bir yaprak bırakmış. Karınca da bu yaprağı çıkarak son anda boğulmaktan kurtulmuş. Bu olaydan kısa bir süre sonra bir avcı ormanda ava çıkmış. Kumruyu gören avcı yayını gerip tam kumruyu vuracağı sırada yakınlarda olan karınca hemen avcının bacağına tırmanıp ısırıvermiş. Avcı ne olduğunu anlayamamış. Bacağına bakarken de yaydaki oku rastgele bir yere fırlatmış. Durumu fark eden kumru da kaçıp canını kurtarmış. Böylece karınca kendisine yapılan iyiliği karşılıksız bırakmamış. İyilik yapan iyilik bulur. Siz de bu sözü unutmayın, kulağınıza küpe olsun. Masalımız da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri iyiliğe iyilikle karşılık verenlere, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.